Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hapisten kaçmıştık Stickman. Şimdi Stickman uçakta. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. <laughs>
Well, well, look who finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You're perfect.
Tamam arkadaşlar, şunu da bir deneyelim. Evet. <laughs> Aha, oldu aga. Evet, oldu.
Hey, did you hear something over there? Nah, man, I didn't hear nothing.
Anlaşılan olmadı. Ama <laughs> animation editing. Aa. <laughs> Evet, menüye giriyorum. Evet arkadaşlar, bir daha başlayacağız.
Well, well, look who finally.
Tamam. Arkadaşlar, silah olmaz bence. Silah yani ateş ediyoruz. Kendi
Hey, I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look.
Aha.
Go, hold him off. Come on then.
Beep. Vallahi bu ama niye böyle oluyor? Şey olsun.
Everyone listen up. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy in a big plastic ball.
Evet arkadaşlar, bana abone olmayı unutmayın.
No, I'm serious.
Ve like atmayı unutmayın. Diğer bölümde hangi oyunu çekeceğimi söyleyin, onu çekebilirim. Bir daha bakalım ne oldu. Ben... Aa. Aa. Bir daha bir dinleyelim. Burada bir şey var. Evet. Oldu. Aa. Olmamış. Bir dakika durun. Şimdi bunu deneyelim. Bence oldu. Heh, oldu.
Hurry up now. Activate the doors.
Aa. Aa. Çok iğrenç.
Hurry up now. Activate the doors.
Abi yakalayamadı şu adamı.
Evet. Aa, ya. Ben çıldıracağım birazdan.
Hurry up now, activate the doors.
Ne demek bu şimdi? Niye ben bastım bunu? Aa. Arkadaşlar çok yoruldum artık bu oyunu oynamaktan.
Hurry up now, activate the doors.
Ben kendimi çık çık pu çık çık pu çık çık pu.
Hurry up now, activate the doors.
2 3. Koş koş koş. Aa, ne oldu? Aa. Bence de arkadaşlar bu olmalı. Ya yerinde niye durmuyor bu, onu anlamadım. Ben ne yaptım? Aa, yanlış yapıyorum.
No, no, get away. Now I've got you.
Aha, şimdi savaşacağım. Anlamadım. Savaşacağımı zannettim. You win. Bence bunu yapalım. Ama bence yanlış yaptım seçeneği ve doğru.
Help, help.
Hep hep. Aha, yakaladık.
Defeated my right-hand man. You defeated me. I surrender the airship to you. Great work, Henry. Now just get him to us, and you'll get your lives back.
Evet arkadaşlar, başlıyor. Eğlence. Ben ne yapmalıyım şimdi onu anlamadım. Ha, paraşüt. Paraşüt bence.
Aa. Ama ben kurtuldum. Olmuyor mu? Tamam. Tank bence olmayacak. Bence tutabilecekler yani. Evet, şimdi ne olacak? Aha. Yes. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Evet, çok güzeldi. Ve herkese bay bay.